Kur'an tahrif iddiası. Mesele Allah'a iftira etmekse Şia sınır tanımıyor. Şia'nın en büyük yalanı nedir biliyor musunuz? Kur'an eksikti, ayetler kayboldu, bazı bölümler saklandı. Yani Allah kitabını koruyamadı, Cebrail yanlış yere indi, peygamber görevi tam yapamadı, sahabe kitabı bozdu. Bunu söyleyene de mollalık diyorlar. Gerçekten komedi. Kur'an kendi kendine ne diyor? Zikri biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz. Hicr on iki. Şia'nın iddiası ne diyor? Allah kitabını koruyamadı, biz koruruz. Bu bile başlı başına şirk. Şimdi soralım. Madem Kur'an eksikti, peki Şia hangi Kur'an'ı okuyup namaz kılıyor? Eksik diyorsun ama mushaf elinde. Eksik diyorsun ama her ayeti paylaşıyorsun. Eksik diyorsun ama ayet delilimizdir diyorsun. Eksik diyorsun ama bir tane tam Kur'an gösteremiyorsun. Bu nasıl çelişki? Bu nasıl mezhep? Düşünün. Allah'ın kitabını koruyamadığını söyleyen bir inanç, kendine hak mezhep diyor. Hadi ya, Allah kitabı koruyamadı ama mollalar dört dörtlük korudu, öyle mi? Kimin gücüne güveniyorsunuz siz? İnsan gücüne mi? Allah'ın kudretinden daha mı büyük mollalarınız var? Düşünmesi bile küfür kokuyor. Kur'an ne diyor? Bu kitapta asla şüphe yoktur. Bakara iki. Şia ne diyor? Bu kitapta çok şüphe var, çok ayet eksik. Bazılarını da sahabe çıkardı. Ve bunu demeye din diyorlar. Bir de utanmadan şu cümleyi kuruyorlar. Ali'nin yanında gerçek mushaf vardı. Nerede o mushaf? Hani yüzyıllardır nerede? Gizli imam kaçırdıysa o imam bin yıldır neyi bekliyor? Allah'ın kelamını ortaya çıkarmaktan daha önemli ne işi var? Gerçek çok açık. Kur'an'a tahrif isnadı Şia'nın kendi uydurmasıdır. İmamları ilahlaştırabilmek için önce Allah'ın kitabını küçültmeleri gerekiyordu. Çünkü Kur'an Allah'ı yüceltir, Şia mollaları ise imamları, biri tevhidi öğretir, diğeri imameti. Biri Allah'ın koruduğu kitaptır, diğeri insanların yazdığı mezheptir. Ve son bir nokta. Kur'an'ı koruyamayan bir Allah tasavvuru Allah değildir. O aciz bir varlıktır. Bu iddiayı dillendiren herkes, farkında olmadan Allah'ın sıfatlarını inkar etmektedir. Kur'an tahrif olmadı, Kur'an değişmedi. Kur'an eksik değil. Eksik olan bir şey varsa o da Şia'nın tarih, akıl, iman ve mantık bilgisidir.